Ben Seyfettin Beker. Ümit yirmi yirmi beş Hawaii yirmi jant kız çocuk bisikletini gelin yakından inceleyelim. Zaten inmesi binmesi çok rahat ama ben aksesuarlarından başlamak istiyorum. Güzel bir zili zaten var. Bu önündeki çanta kolayca çıkartılıp yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Kulpu var. Fermuarlı bir çanta bu. Hemen üzerine geri kolayca takabiliyoruz bu şekilde ve bisikletimizin önünde taşıyoruz. Çamurluklarımız metal, çok güzel. Bisikletin dışarıdan dikkat çekici olduğunu söyleyebilirim. Pedallarımız beyaz renk, denge tekerleklerimiz beyaz, lastiklerimiz yirmi çapında bir doksan beş genişliğinde. Parkta, bahçede rahat kullanılabilir lastikler kullanmışlar. Jantlarımız çift katlı. Buradaki zincir muhafazası kıyafetlerimizin paçasını kapmaması için güzel düşünülmüş bir detay. V frenli, inmesi binmesi çok rahat bir kız çocuk bisikleti. Selemiz istenilirse bu şekilde alçaklık yükseklik ayarı kolayca yapılabiliyor mandalı sayesinde. Burada alyan sayesinde de yukarı aşağı indirebiliriz bu gidonu. Bu gidonumuzun hemen şurada bir vidası daha var. Bunu da kendisine doğru yaklaştırabiliyoruz veya daha da uzaklaştırabiliyoruz bu tuttuğu yeri. Gayet güzel düşünülmüş. Eğer sipariş vermek isterseniz Ümit Hawaii yirmi yirmi beş kız çocuk bisikleti stoklarımızda. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.